Merhaba gurular ve bir diğer bölüme daha hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Monaco'daki Formula bir partisinden sizlere bildiriyorum. Bybit partisindeyim şu anda. Gördüğünüz gibi mükemmel havuz yattaki inanılmaz bir ortam var ve diğer Bitcoin YouTuber'ları da burada. Dusty B C ve Crypto Rogo gördüğünüz gibi. Şimdi Monaco'dan Bitcoin grafiklerini atlayacağız arkadaşlar ve sizlere Bitcoin trade'lerimi göstereceğim. Bugün Formula birin ilk günü bitti gördüğünüz gibi ve biz son videoyu yaptıktan sonra Bitcoin'de bir dump söz konusu, ancak borsada bir pump var ki bu bence iyi bir şey. Şimdi sizlerle piyasada neler olacağına dair düşüncelerimi paylaşacağım. Like butonuna tıklayıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve şimdi teknik analize geçelim. Şimdi Bitcoin'de dört saatlik grafiğe gidersek gördüğünüz gibi Bitcoin buradaki büyük destek hattına tekrardan geriye doğru geliyor.
Bitcoin in the four hourly, Bitcoin really coming back to this support line again. I think it might have triggered my buy my other video. I, I put Bitcoin worth of buys.
Eğer bir önceki videomu izlediyseniz altı tane Bitcoin için satın alma emrim vardı ve buradaki görmüş olduğunuz bu kanal iki haftadır bu kanalın içerisindeydik ve Bitcoin şu anda aşağıya doğru kırılmış durumda.
But again, until this, this channel, the channel did technically break for Bitcoin. When we came here, we spiked underneath yesterday. We had a big channel break and it came all the way down to twenty-eight thousand.
Ve dün Bitcoin'de yirmi sekiz bin dolara kadar düşüş gördük ki genellikle bunun devamı gelir arkadaşlar.
So it's not too good. Usually something like that, it can fall further. Stochastic is turning to the downward four hourly.
Stokastik ve R S I dört saatlik grafiklerde aşağıya doğru gidiyor.
R S I is also down.
Squeeze Mob da şu anda kırmızı tarafta.
Squeeze mob going to the red. Most likely it's going to break this channel again.
dört saatlik grafiklerde E M A şeritlerine bakarsak gördüğünüz gibi yine reddedildi ve Bitcoin şu anda daha alçak noktada dipler oluşturuyor ki bu iyi değil.
E M A moving got rejected again off E M A moving, just making lower lows at the moment. Not too good. V P W R, no major support down here, and not too good thing is Crypto Guru Bot still firing sell, never changed to a buy on Crypto Guru Bot, which is interesting because I indicated about buy a while ago.
Burada V P V R'a bakarsak aşağıda büyük bir destek yok. Çok kötü. E, Crypto Guru Bot tekrardan kırmızı gösteriyor. E, ve Crypto Guru Bot arkadaşlar bu sene çok nadiren mavi gösterdi.
But as you can see here, the big the Crypto Guru Bot, which again the master was, it's been going blue a few times in the last few months, and the last since May, it's completely been in the red.
Gördüğünüz gibi neredeyse Mayıs ayından beri full kırmızı durumda. Şimdi buraya gelirsek gördüğünüz gibi Bitcoin burada yirmi sekiz bin beş yüz dolardan yukarıya doğru bir pump yaptı ve şu anda aşağıya doğru kırılabilir ve kırılması durumunda yirmi sekiz bin dolara doğru gidebilir.
And you're seeing Bitcoin just move from twenty-eight thousand five hundred to thirty thousand, and now it broke the break into the downside. And it looks like today Bitcoin's going to actually drop here. On the hourly candlestick, uh, stochastic is also oversold on the hourly.
Saatlik grafiğe gelirsek stokastikte aşırı satım söz konusu ki bence iyi bir şey.
That's a good thing. R S I is turning towards up, and squeeze mob is turning to the red side.
R S I aşağıya doğru dönüyor ve Squeeze Map da şu anda kırmızı tarafa doğru gidiyor arkadaşlar.
So most likely Bitcoin is in danger here, and it's gonna break.
Bence Bitcoin şu anda tehlikede ve tehlikede aşağıya doğru kırılması halinde fiyat hedefi yirmi sekiz bin dolar ama ne zaman aşağıya doğru hareket yapsa hemen toparladı gördüğünüz gibi grafikte.
Um, I think Bitcoin will break here. If it does, we're, we're trying we're trying to hold this. I can see it wicks back up. You can see every time it's pushing down, it wicks back up. Here, wicks back up, wicks back up, wicks back up. But eventually it's gonna break, and twenty-eight thousand is gonna be the target.
Ama eninde sonunda aşağıya doğru bir kırılma gerçekleşecektir ve fiyat hedefi olan yirmi sekiz bin dolarda bir limit emri vereceğim arkadaşlar ama yukarısına değil tabii ki.
So I'm going to set alert here, and I'm going to change those previous buys. I'm gonna add a buy at twenty-eight thousand, but nothing above it, because I think Bitcoin is about to break here.
Bunun nedeni ise Bitcoin bence aşağıya doğru kırılacak ve bakalım bu kanal tekrardan tutabilecek mi?
But let's see if this channel can hold. Again, I'm gonna show my trade and the trade that you're seeing do. This will be update in the markets.
Şimdi siz de benim gibi trade yapmak istiyorsanız Bybit linkini kullanabilirsiniz.
My trade is on Bybit. You get a four thousand six hundred U S dollar sign-up bonus when you sign up to Bybit and start trading.
Kayıt bonusu dört bin altı yüz dolar ve ülkenizde herhangi bir kısıtlama varsa NordVPN'de kullanabilirsiniz.
You can use NordVPN if you have any restrictions.
Ve şu anda Bybit'te bir trading yarışması var.
And Bybit currently has an eight million dollar, um, uh, eight million dollar prize pool right now in the W S T C, the, the World Bitcoin Trading Competition, which registration is open May twenty-sixth.
Kazanan takıma tam sekiz milyon dolar değerinde bir ödül havuzu verecek arkadaşlar. Siz de bu yarışmaya kaydolabilirsiniz ve aşağıdaki linke tıklarsanız benim takımıma katılabilirsiniz ve kazanma şansımız olabilir.
You can register with the Bybit link in the description and the pin down below.
Şimdi Bybit hesabına gidersek arkadaşlar buradan sizlere bir şey göstermek istiyorum.
Um, so you can register down here. I'll show you the description under the video.
Ya da oraya gelmeden önce sizlere bir şey hatırlatmak istiyorum.
Smash up this thumbs up button. Remember, for the next two months, every, every time anyone hits the subscribe button or thumbs up button and comments down below, I'm going to choose a winner, five winners for two hundred dollars, a thousand dollars giveaway every month, and then sign up to Bybit, you get that four thousand six hundred bonus.
Eğer like butonuna tıklarsanız, kanala abone olursanız ve yorumlara iki kişiyi etiketlerseniz her ay beş kişiye iki yüz dolar değerinde ödül vereceğim arkadaşlar. Bu fırsat için bunları yapmayı unutmayın arkadaşlar.
You can take the Crypto Master course and join my six thousand students, learn what I'm doing, and also follow me on Twitter and Instagram, um, follow what I'm doing.
Bu arada Crypto Master kursumu alabilirsiniz. altı binden fazla öğrencim var ve beni de Twitter ve Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şimdi Bybit hesabına gelirsek şu anda Bybit'te iki yüz bir bin dolar var ve şu anda hepsi nakitte, U S D T'de ve B U S'ta.
Over on Bybit, I've got a two hundred, two hundred one thousand U S dollars, two hundred one, one hundred twenty-five dollars. I've got no Bitcoin, it's just U S dollars right now.
Şu anda herhangi bir trade'im de yok.
And I've got no trades open. I've got some Bitcoin buys at twenty-eight thousand, and that's where I would set the buy at twenty-eight thousand.
Sadece satın alma emirlerim var. Bybit'te Bitcoin için yirmi sekiz bin dolarda satın alma emrim var.
So I buy there.
Yani oraya düşmesi halinde ben Bitcoin satın almış olacağım ve aslında burada short pozisyon açılabilir arkadaşlar.
I most likely would actually go switch to shorting Bitcoin here. I'm gonna open a short here, a small one.
Burada açsak ve, e, günlük ya da neyse ya çok da destek gibi değil yani.
Um, stop loss above the daily, but I don't really want to support. It's not really short.
Şu anda bayağı bir riskli olur arkadaşlar. En iyisi şu anda sadece satın alma emirleriyle yetinmek.
So I'll open a trade. I'm just gonna set buy orders. I've got one buy order for one Bitcoin at twenty-eight thousand.
Şimdi Binance'e gelirsek gördüğünüz gibi Binance'de de üç yüz seksen beş bin dolar var ve şu anda gördüğünüz gibi hepsi nakitte.
Over on Binance here, I have three hundred eighty-four thousand dollars, and I've got just all U S dollars right now. I don't buy anything, it's just B U S D, U S dollars.
Gördüğünüz gibi. Ve burada bekleyen tam altı emrim var arkadaşlar gördüğünüz gibi.
And I've got buy orders for Bitcoin at twenty-eight thousand, twenty-three thousand eight hundred, nineteen thousand, twenty-seven thousand six hundred.
Bitcoin için yirmi sekiz bin, yirmi üç bin sekiz yüz, on dokuz bin ve yirmi yedi bin altı yüz dolarda.
B N B, I've got buy orders for two hundred eighty and two hundred seventy-two.
B N B için ise iki yüz seksen ve iki yüz yetmiş iki dolarda arkadaşlar.
So a bunch of orders there.
Şimdi piyasaya bakarsak, wow, bu arada Dogecoin bugün pumplamış gördüğünüz gibi bayağı bir.
Um, right now, B N B, B N B's. So those are my trades. What's B N B doing? Doge had a bit of a pump today.
Evet, gördüğünüz gibi Bitcoin'deki emirlerim bu şekildeydi arkadaşlar.
So my trade, that's my trades.
Şimdi birazcık borsaya bakalım.
Um, let's look at the rest of the market. I've been buying a bunch of stocks.
Bakalım borsada neler oluyor.
I bought, uh, I bought Tesla today, which is up six percent.
Gördüğünüz gibi Coinbase satın alıyordum ve Coinbase beş nokta yedi yükseldi.
I've been buying Coinbase recently, which is up five point seven percent.
Tesla satın almıştım bugün ve yüzde altı yükseldi. Gayet güzel bir şeyler bunlar benim için arkadaşlar.
I'm not using any leverage. I'm only using one, one percent of my capital on red days.
Bu kırmızı günlerde yapılması en mantıklı işlerden bir tanesi toplam paranızın sadece yüzde biriyle satın almaktır arkadaşlar.
I'm buying Bitcoin stocks. And crypto, I'm starting to buy down here because one percent of my capital per day.
Mesela diyelim ki bir milyon dolarınız varsa günlük on bin dolarlık satın alım yapabilirsiniz.
So that means if you have one million dollars, you would only be buying ten thousand dollars maximum per day on red days.
Mesela bin dolarınız varsa günlük on dolarlık alım yapabilirsiniz.
If you have ten million dollars, it would be a hundred thousand dollars maximum.
Çünkü bu zamanlarda girdiğiniz coin, girdiğiniz herhangi bir şey siz aldıktan sonra daha fazla düşebilir ve bunu istemezsiniz arkadaşlar.
If you have a thousand dollars, it's only ten dollars a day. So I'm being really conservative here because the market recession, it is a recession.
Bu yüzden yavaş yavaş yüzde biriyle girmek çok daha mantıklıdır.
So I don't want to buy the bottom and then it drop out, you know, so slowly entering, no more than one percent.
Zaten şu anda aldıklarım sadece Bitcoin, Coinbase, Facebook, e, C R V satın almak istiyorum.
Bitcoin, Facebook, Coinbase, I'm going to buy C R V, I'm going to buy uh, a bunch of stocks.
Borsada birkaç bir şey daha almak istiyorum.
Let me look at some more stocks.
Gelin bakalım hemen. Tesla, evet Tesla alıyorum şu anda ve benim fikrime göre Google almak da iyi olabilir.
Tesla, I'm buying as well. Google is nice for buying, in my opinion. But the rest, I'm just kind of at the moment waiting till the bottoming.
Ve şu anda başka bir şey almıyorum zaten.
C R V, I want to start buying as well, but when it gets to a clear bottom, at the moment it's not in yet.
Şimdi C R V'ye gelirsek C R V'den de almak istiyorum ama birazcık daha düşmesini bekliyorum arkadaşlar.
I think the bottom for C R V, oh, it could get really bad in there.
Şimdi haftalık grafiğe gelirsek, o bu arada evet işler çok kötüleşebilir arkadaşlar.
C R V could really come down all the way to thirty-nine cents, completely erase the bull market.
Yani C R V otuz dokuz sente dahi gidebilir.
It is very possible. So I'll set it there, and I think we get a really big bounce on C R V at eighty-two cents.
Evet, bu olabilir arkadaşlar. Ee, ama şuralara gel, geldiği zaman almak bence mantıklı.
So I'm gonna set a buy order for C R V at eighty-two cents over on Bybit.
Evet, ben buraya en iyisi limit vereyim arkadaşlar. Limit emri vereyim buraya.
So I'm gonna buy a bunch of C R V, maybe like, let's see how much, eighty-four cents.
Ee, bakalım kaç sent burası? seksen dört sent. Evet. Ee, buradan C R V alınabilir arkadaşlar.
So I go over to Binance, Bybit, and again, if you want to trade using Bybit, the link down below, sign up for four thousand six hundred, and I'll go over here.
Buradan C R V satın almak istiyorum ve bunun için de Bybit'e gideceğim. Bu arada arkadaşlar bonusumuzu unutmayın. dört bin altı yüz dolar değerinde.
I'm going to buy C R V,
Şimdi Bybit'e geldik ve hemen C R V'ye gidiyoruz arkadaşlar.
C R V at that eighty-four cent mark, which is
C R V yazalım buraya.
Ve C R V'de alacağımız fiyat arkadaşlar sıfır nokta seksen dört dolar, yani seksen dört sent ve yirmi bir bin adet satın alacağım arkadaşlar. yirmi bir bin adet, yani yaklaşık olarak on yedi bin dolar civarına tekabül edecektir bu. Pardon, yanlış olmuş burası, sıfır nokta seksen dört, evet on yedi bin dolar civarında. Evet, onayladık ve gördüğünüz gibi C R V için de satın alma emrini verdik. Şu anda trade yapmıyorum ve sadece satın alma emirleri veriyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi buraya geri dönelim arkadaşlar. Bu arada Didi gördüğünüz gibi tanıyorsunuzdur. Çok ünlü birisi, evini ve her şeyini sattı, Bitcoin'e yatırdı. Benden mi bahsediyorsun? Evet, evet dostum, senden bahsediyorum. Ve bu da Bybit'ten çok çok güzel bir insan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanala abone olup like butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar ve yorumlara iki tane arkadaşınızı etiketlerseniz beş kişiye iki yüz dolar değerinde hediye göndereceğiz arkadaşlar. Bu yüzden bunları yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Ben Kripto Guru'dan James ve görüşmek üzere.